Ya biraz akıllı olur musun ya? İçeri gireceksin de ne olacak? En fazla kızı evden kovacaklar. Tabii Burak buna izin verirse. Böyle bir şey onları ayırmaz. Aksine onları birbirine kenetler. Amacın bu mu? Heh? Bu mu amacın? Bak, elinde çok iyi bir koz var. Ve bunu en iyi şekilde değerlendirmen gerekiyor. Bunun yolu bu değil. Çağla, bana güven. Sana yardımcı olacağım. Bana güven.
Hazmedemiyorum Gani. Beni aptal yerine koyup kandırdılar. Ben bunu nasıl yanlarına bırakayım onların?
Bırakmayacağız. İnan bana. Hadi, hadi gidelim.
Aslı, hazır mısın yavrum?
Ay, hazırım anne.
Kuzum, sen üniversiteli mi oldun?
Ay anne rüya gibi inanamıyorum hala.
Ben de inanamıyorum. Aslı, sen şimdi okula gideceksin ya, hem böyle derslerini çok iyi dinle. Öyle herkesle de arkadaşlık yapma, değil mi kuzum?
Anneciğim senin çocuğun koca kız oldu ya.
Oldu biliyorum ama benim için hala küçüksün. Telefonun çalıyor. Nerede yavrum telefonun? Ay, kim arıyor sabah sabah Aslı?
Gonca arıyor ya.
Açsana çocuğum.
Ya anne şimdi ben onu yolda ararım. Acelem var.
Ya yavrum açsana telefon diyorum.
Anne şimdi lafa tutar 2 saat beni ya. Ben ararım onu.
Tamam. Al yavrum.
Anne benim param var.
Ya yanında bulunsun. Aslım. Oh. Allah zihin açıklığı versin çocuğum.
Amin. Amin. Kolay gelsin.
Hay dur, su dökeceğim arkandan.
Ne oldu canım? Bir sorun var.
Ya sen beni aradın ya. Az kalsın anneme yakalanıyordum ya. Çok stres oldum.
Keşke yakalansaydın. Hiç bana öyle bakma. Senin başka türlü annenle falan konuşacağın yok.
Haklısın. Tamam. Konuşacağım annemle. Cesaretimi toplayıp her şeyi anlatacağım.
Emel'i iyi tanırım. Aslı'ya çok kızacaktır. Hele ki ortada bir ciddiyet olmadan annesine açılırsa ikisinin arası bozulabilir.
Ne oldu Burak? Sen konuşmamı istemiyor musun yoksa?
Tabii ki de istiyorum canım. Bunu da nereden çıkarttın?
Aşkım, heyecan var mı?
Ya olmaz olur mu? En büyük hayalimdi.
Canım benim. Sayende ben de ilk defa heyecanlı ve istekliyim.
Bu fikir şeytanın bile aklına gelmezdi doğrusu. Asla senin düşmanın olmamalı.
Vallahi ne yalan söyleyeyim. Bazen ben de korkuyorum kendimden.
O gün beni bıraksaydın şu an burada olamazdı bu. Hale bak ya. Resmen bizimle aynı okulda okuyor.
Çağla bunu konuştuk ama değil mi? Sakin olman gerekiyor.
Ya ben sürekli bunun yüzünü görmek zorunda mı kalacağım? Ben böyle bir şey tahammül edemem ki.
Planımızın kusursuz işlemesini istiyorsan edeceksin. İstiyorsun değil mi?
Herhalde.
Hadi.
Ben artık gideyim. Sen de dersine gir.
Tamam canım.
Öğlen buluşuyoruz. Sana yemek ısmarlıyorum, olur mu?
Olur.
Hadi iyi dersler.
Sana da. Efendim Goncacığım.
Aslıcığım ne yapıyorsun? Okulda mısın şu anda?
Evet canım.
Nasıl ortam, güzel mi? Ya da bir dakika. En iyisi sen anlatma. Ben seni hemen bipleyeyim. Görüntülü görüşelim.
Tamam tamam. Bak burası fakültenin girişi. Ortamı görebiliyor musun?
Evet Aslı, görebiliyorum. Ay çok güzelmiş.
Bir gün seni de getiririm, merak etme.
Ya getirirsin tabii ama ben o kadar bekleyemem ki. En iyisi sen okulun değişik yerlerinden beni biple.
Tamam tamam. Birkaç yerden kepslerime hazır ol sen.
Tamam, bekliyorum canım.
Öpüyorum.
Burası benim yerim.
Anlamadım.
Sen arkaya otur, görüntüyü bozma. Hem zaten buralarda doldu.
Asıl sen geç arkaya ya.
Sana ne oluyor ya? Sen işine baksana.
Öf kızım sen ne sıktın ya, boğuldum. Hadi benim asabımı bozma da yerine geç. Ha, otur sen de buraya. Banu.
Aslı ben de. Çok memnun oldum.
Böyle tiplere bir kere evet dedin mi tepene çıkarlar.
Ya evet, durup dururken sataştılar. Ben de anlamadım.
Burası bunlarla kaynıyor, okul değil sanki oyuncak mağazası. Her yer Barbie bebek dolu.
Haklısın.
Neyse biz işimize bakalım.
Evet evet. Bunlarla muhatap olunmaz.
Ne haber?
Başka yere oturur musun?
Hayır.
Peki. O zaman ben başka yere otururum.
Tamam. Her şey istediğin gibi olsun. Pes ediyorum. Arkadaşız bundan sonra. Seninle daha fazla kötü olmak istemiyorum Burak. Hafta sonu nikah var biliyorsun. Hadi lütfen.
Benimle kötü olmak istemiyorsan benden uzak durursun Çağla.
Bakabilir miyim?
Tabii.
Ay çok yeteneklisin.
Sağ ol, idare eder işte.
Sadece doğa resimleri mi çiziyorsun? Bunlar inanılmaz.
Fotoğraf çekmeyi de çok seviyorum. Yani tabii en büyük zevkim de çektiğim fotoğrafları resmetmek.
Bunları sen mi çektin yani? Harika.
Okulda da fotoğraf kulübüne yazılmayı düşünüyorum.
Aa ne güzel.
Gel birlikte yazılalım. Emin ol çok zevkli.
Bilmem ki. Becerebilir miyim acaba?
Ben sana yardım ederim. Yani sadece bir tane profesyonel fotoğraf makinesi alacaksın, o kadar.
Ay ben bunu bir düşüneyim. Neyse benim çıkmam lazım. Erkek arkadaşımla yemek yiyeceğiz de. O da bu okulda okuyor. Sen de gel istersen.
Yok, teşekkür ederim. Sonra umarım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Aslı! İlk günün nasıl geçiyor canım? Bu kadar varlıklı insanın arasında kendini yabancı hissetmiş olabilirsin. Hayır, böyle hissediyorsan sana uygun bir sürü devlet okulu var.
Bana neyin uygun olup olmadığına ben karar verebilirim Çağla. Özel hayatımda, okul hayatımda gayet mutluyum.
Ama bu çok kısa sürecek. Sana burada da, özel hayatında da rahat yok. Emin olabilirsin canım.
Geçebilir miyim?
Hayır.
Çekil önümden.
Güzelmiş.
Bir daha sakın bana dokunayım deme.
Hırçınız birazcık galiba.
Aşkım, ne oldu? Yani sana bir şey mi yaptı yoksa?
Hayır Burak. Gidebilir miyiz buradan?
Bak eğer sana bir şey dediyse ya da elini falan sürdüyse...
Bırak. Tamam. Siz bence gidin buradan. Bir tatsızlık çıkmasın.
Burak bir şey yapma diyorum.
Oğlum bak. Derdin neyse ben de hallet. Bir daha Aslı'yı yüzünü görürsem seni gebertirim.
Bir sakin. Tamam, bir sakin. Tamam. Oğlum kuzeninin kız arkadaşından sana ne?
Sana Aslı'yı karıştırma dedim.
Bir dakika, bir dakika. Yoksa sen o kıza aşık mısın? Hiç yakıştıramadım.
Bak hala konuşuyor ya.
Tamam yeter ya. Benim seninle bir sorunum yok.
Benim sende var. O yüzden etrafımda fazla dolaşma. Tamam.
Çağla neredesin? Konuşmamız lazım.
Aşkım, bak lütfen söyle bana. Ne oldu?
Bir şey olmadı aşkım. Ben lavabodan çıktım ben. O da birdenbire karşıma çıkınca bakışlarından rahatsız oldum sadece.
Pislik herif. Nasıl da korkmuşsun.
İyiyim ben.
Canım, bak bundan sonra dersin bitince beni sınıfında bekle. Buraya birlikte gelelim.
Tamam.
Hadi gidelim mi? Seni pastaneye bırakayım.
Olur.
Aşkım, iyisin değil mi?
İyiyim Burak. Bak Burak, bana söz ver tamam mı? Gerçi söz versen de tutmuyorsun ama neyse. Ya bak o çocuktan gerçekten uzak duracaksın.
Tamam canım. Bundan sonra ikimiz de daha dikkatli oluruz. Tamam mı?
Ya onun takıldığı yerlerde durmayalım. Dersimiz biter bitmez hemen çıkalım okuldan.
Şu hale bak ya. Okulda bile huzurumuz kalmadı.
Olsun aşkım. Bizim huzurumuz yerinde olsun en azından. Tamam mı Burak? Bak bana söz ver. Yani o sana sataşsa bile hiçbir şey söylemeyeceksin. Bak bu sefer gerçekten küserim.
Tamam dedim ya canım. Tamam. Söz.
İyi, inanıyorum. Neyse ben artık gideyim.
Tamam. Selam söyle.
Dikkat et.
Hoş geldin. Nasıl geçti ilk günün?
İyi geçti. Sağ ol Erdemciğim.
İyi, çok sevindim.
Aslı, geldin mi? İnanmıyorum. Hadi anlat her şeyi. Nasıl geçti? Ya gel hadi otur şuraya anlat lütfen hadi.
Tamam.
Okul nasıl? Burak'la ne yaptınız? Okulun kafesi nasıl bir kere? O önemli. Tipler ne? Ne tipi ya? Ay saçmalıyorum şu anda. Alışkanlık olmuş herhalde. Ya anlat işte her şeyi.
Anlatacağım.
Ama bak Aslı, bütün ayrıntıları istiyorum tamam mı? Hiçbir şey atlamak yok.
Ya ders bitene kadar her şey çok yolundaydı. Kafede buluşmak için Burak'la sözleştik. İlk karşılaştığım kişi Çağla.
Sarı çıyan ya. İlla her yerden karşına çıkacak. Bir şey dedi mi peki? Ne oldu? Zaten demese şaşırırdım. İnanmıyorum Aslı ya. Bu Gani düşündüğümüzden de tehlikeli çıktı. Tam bir arıza.
Evet Gonca.
Aslı, ya Burak'a söylese miydin acaba? Ya bu çocuk seni rahat bırakmazsa?
Ya söyleseydim olay çıkardı. Sonuçta okuldayız. Yani Burak'ın başının belaya girmesini istemedim.
Haklısın da. Ne yapacaksın peki?
Ne yapacağız? İkisinden de uzak durmaya çalışacağız.
Uf, Çağla bitti, bu başladı ya. Ya tamam üzülme ya. Sen boş ver bunları. Derslerine odaklan. Hatta onu anlat ya. Nasıl geçti derslerin? Kızlar falan nasıl? Havalılar mı?
Zengin şımarık kızlar işte. Gerçi bir kızla tanıştım. Garip bir tipi var ama iyi birine benziyor. Kafama göre bir arkadaş buldum.
Kimmiş ki bu kız?
Bizim sınıfta. Adı Banu. Ay çizimleri o kadar güzel ki bir görmen lazım. Ben bayıldım. Eğer bir fırsat bulursam bir makine alıp fotoğraf kulübüne başlayacağız.
Ya bir günde hemen samimi olmuşsunuz. Siz daha çok böyle yakınlaşırsınız, sonra da beni unutursun Aslı.
Ya, canım benim. Ya sen benim kardeşimsin. Olur mu öyle şey?
Olmaz değil mi? Ya tamam, sen bana bakma. Çok sevindim. En azından kafana göre birini buldun.
Siz neler yaptınız?
Aman canım, biz ne yapacağız? Aynı işte. Ama işler iyiydi bugün.
Ay çok şükür olsun valla. Ben de işimin başına döneyim artık.
Alo, buyurun. Gonca Pastanesi. Evet. Yapıyoruz tabii. Ben size ustamı vereyim. Evet, o sizi bilgilendirsin. Tabii ki. Aslı Hanım.
Buyurun.
İyi günler. Organizasyon firmasından arıyorum. Numaranızı sizi çok metheden yakın bir arkadaşımdan aldım.
Aa, çok teşekkürler.
Düğün organizasyonu için pasta ve kurabiye siparişi vermek istiyorum.
Düğün mü?
En geç yarın sizden haber bekliyorum.
Tabii.
Eğer onay verirsek sunum için mekana gelebilirsiniz, değil mi? 100 kişilik bir davet olacak. Çeşidi bol, zengin bir menü olmalı.
Tabii. Ben sizin için tema hazırlayıp sizi bilgilendireceğim.
Bütçede sıkıntımız yok. Neler yapacağınızla ilgili bana detaylı bir mail atarsanız sevinirim.
Tabii yardımcı oluruz. Bilgilerinizi alabilir miyim? Tamam. Teşekkür ederim. İyi günler. Düğün organizasyonu ve tam 100 kişilik. Artık bunlar yeni trend Gonca. Yani kocaman bir pasta yapıyorsun ve kişi sayısına göre de cupcake.
Ay Aslı süper bu. Yani bence böyle daha güzel olmuş.
Yani bence de hem sunumu şık hem de ikramı kolay. Ya ben böyle bir tasarım yapalım diyorum. Sen?
Kesinlikle katılıyorum. Ay Aslı ya. Kendimiz için de böyle bir şey yaptıralım. Aman yani yapalım.
Düğünümüze mi? Buyurun.
Bu nedir?
Hemen arka sokakta yeni açılan dans okulunun broşürü.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Ya Aslı çok güzel bir yere benziyor.
Evet çok güzel.
Baksana vals var, tango var. Neredeyse bütün Latin dansları. Baksana cha-cha, salsa, samba, rumba hepsi var. Aslı oryantal bile var kızım. Yani hiçbir şey beceremezsek iki kıvırırız herhalde.
<laughs> Onu kesin yaparız canım.
Aslı ya gidelim mi? Bak benim hiçbir sosyal hayatım yok. Sen en azından okula gidiyorsun. Ben de o da yok. Öyle evden işe, işten eve.
Tamam gidelim.
Ya pahalı mıdır acaba?
Bilmem ki.
Defne Hanım, siz laf dinlemek yerine acaba işinize mi konsantre olsanız?
Yok ben şey diyecektim. Kursun binası da bizim. Yani kiracımız onlar. İsterseniz size indirim yaptırabilirim.
Yani mala bak ya, tüm mahalle bunların Allah aşkına ya. Yani hiç gerek yok aslında. Ama madem sen çok istiyorsun o zaman konuşabilirsin tabii.
E tamam o zaman ben iş çıkışı gidip konuşurum.
Ya Aslı bir an önce başlayalım derslere.
Hayırdır hayatım, neye başlıyorsunuz?
Dansa.
Ha iyi bakalım. Goncacığım sen biraz önce dans mı dedin? Dansa başlayacağız mı dedin? Yani bildiğimiz dans, vücutla yapılan dansa mı başlayacaksın sen?
Yok Erdem, bilmediğim. Yani dans dedim, sen de çok güzel dedin.
Demez olaydım. Nerede peki hayatım? Bu dans nerede? Kurs neredeymiş o?
Nerede? Bir arka sokakta hemen yakın yani.
Tamam. Hayatım bak bir şey diyeceğim. Ben bunları şimdi aldım ya, bunları aşağı yerleştireceğim dolaba. Gel birlikte yerleştirelim. Bir de şu dans olayını falan bir konuşalım hayatım, gel.
Ay Erdem yerleştiriversen. Ayrıca bu ne var bu dans konusunun konuşulacak nesi var ben anlayamadım.
Goncacığım bir gelir misin canım?
Of iyi al konuşalım bak. Gösteriyorum sana. Bak şimdi. Salsa var biliyor musun?
Hareketlerini.
Aa, hoş geldin aşkım. Hoş geldin.
Bir tanem, çok mutlu görünüyorsun.
Evet çok mutluyum. Çünkü düğün siparişi aldık.
E süper, tebrik ederim. Aman ya.
Ne oldu aşkım?
Düğün deyince... Hayatım, hafta sonu amcamın nikahı var. Oraya gitmek zorundayım. Ama mecburen Çağla'yla aynı ortamda olacağız. Gitmesem olmaz değil mi?
Olmaz tabii. Yani amcanın bu mutlu gününde Volkan'la Eda'yı yalnız bırakamazsın.
Şimdiye kadar ailelerimizle konuşsaydık sen de benimle gelirdin.
İnan gelmezdim Burak. Çağla beni görür görmez sinir tepesine çıkıyor. E benim için de öyle. O yüzden gerilmeye hiç niyetim yok. Benden ne kadar uzak o kadar iyi.
Sana bayıldığımı söylemiş miydim?
Hayır.
Peki, söylüyorum o zaman. Sana bayılıyorum ya.
Ben de sana bayılıyorum.
Hadi hazırsan çıkalım mı?
Tamam artık işlerime evde devam ederim. Dur.
Gonca ben çıkıyorum.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.